Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Asit Adası oynuyoruz. Asit Adası'na kaldığımız yerden devam ediyoruz diyeyim. Çünkü arkadaşlar ben 60 dakikalık bir video çektim. Her şeyi yaptık böyle. Çok iyi şeyler yaptık. Bir baktım videonun sesi kaydetmemiş. Ayarını yapmamış. Üzüldüm ya. Burada biraz gerilim açısından bir video olacak. Şimdi de hayvan kesiyoruz. İşte böyle. Adaya da gideceğiz. Biraz para. Oo, zıpla zıpla oyna bebeğim oyna. Hemen şöyle. Bir arkadaş da bana kılıç atmış. Bu arada Surtex Farmer adlı test pack'i kullanıyorum. İndirme linkini de aşağıda bulabilirsiniz. Ben genellikle arkadaşlar şeyden indiriyorum. Neyden? Adı neydi ya onu? Minecrafttv.com'dan indiriyorum arkadaşlar. Çok güzel map'leri falan var. Bakabilirsiniz. Batuhan Çelik de orada modlar falan da var. Batuhan Çelik'in yaptığı modlar falan da var. Mod Prensi Batuhan Çelik, yes. Minecraft TV'nin Buğra abinin herhalde orası. Herhalde site onun. Çünkü Minecraft TV diye kanal var. Bütün videolarını izledim. Yeni videosunu bekliyorum şimdi. Gene herhalde Skyblock gelecek. Hemen şöyle şunları da keselim, keselim. Hemen şöyle hızlı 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 hızlı. Hacı. MP4 ile bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Bir kastı. Gigabyte az veriyor ya. Oyunu da kastırıyor böyle. Bir kastı. Ama öldüm öldüm, video çekemedim ya. Bir deneme videosu olarak MP4 ile çekeyim dedim, öldüm ya. Abiyle çekeyim, sonra render yapacağım. Bandicam de MP4. O da çok az veriyor gigabyte. <laughs> Ama Action MP4 ve AVI'yi kullandırabiliyor. İstersem MP4, istersem AVI ile de çekebilirim ama ben AVI, yani AVI ile çekmek isterim. Ben şunları satalım. 40 tane. Hop. Paraya gelin. Paraya gelin beyler. Beyler bayanlar diyelim şöyle. Beyler alışmışım artık yani. Bu arada 5 abone olmuşuz. Teşekkürler arkadaşlar. Yani hepinize gönülden teşekkürlerimi iletiyorum yani. Abicim sesi fazla değil mi ya? Bana öyle geliyor. Ama bu mö mö sesi gelmeden de oyunun bir anlamı olmuyor yani. Açıkçası hemen ilerleyelim arkadaşlar. Vay be.
Soğan text farmlar. Ya testü pek bilmeden bununla oynardık ya, of oyunlar. Ya böyle biz Minecraft'ta yeni geldiğimizde testü pek hiç bilmezdik ya, o ne. Testü pek bilmezdik. Kapıda çalardı böyle. Hemen geliyorum. Bakayım video duracak. Geldim arkadaşlar. Hemen bir baktım. Diyor. Durmuş mu, devam ediyor mu falan diye. Devam ediyor. Oh be. Bir yere kadar gittim, hemen koştum. Şunları da kazandım ya. Oh be. Bu arada 8 saat ekmek almaya gönderdiler beni. O bir koştum. Yani nerede kalmıştık ha? Testü pek bilmediğimiz zamanlar böyle. Adam koşuyor bildim bak. Şöyle giderken hepsini alıyor. Bana geldi. Oh be, çok konuştum. Herhalde videolarda. Hemen şöyle bayağı bir alalım. Bayağı bir kazalım alalım ne demek. Nerede lan? Çıkmıyor, çıkmıyor. Domuz. Hepsini de satıyor ya. İlerle. Şunları satalım. Hop, şunları da alalım. Sonra satarız. Ya MP4'te böyle kasmayacak oyunlar çekerim yani. Hemen geliyorum. Yine bir yere kadar gittim arkadaşlar. Özür dilerim. Hemen şeye bir gidelim. Markete. Göstereyim marketi de size. Elmas eşyalar. Paralarıyla beraber. Bu kadar ironlar da var. <clears throat> Balta. Çok önemli iron. Balta. Bu kadar. Iron alacağım. Iron, iron, diamond, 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 iron, diamond.
Böyle eşyalar, fidanlar, yemekler, balkabakları falan. Sonra gördüğünüz gibi arkadaşlar 60, bakın 16 tanesi 48 TL. Kaktüs. Şöyle göstereyim. Karşı tarafta böyle böyle. Sonra buralarda bunlar var. Hop, tamam. Burada neler var? Bunlar da burada. Market çok büyük yani. Market var, market diye gidemiyorsunuz. Spawn'dan böyle bir şeyler alın. At falan da alabilirsiniz. Yani nerede geçseniz. Geçecekseniz işte. Oğlum koştum, yoruldum ya. Bu ne? Allah. Toprak satılmıyor aynen. Kum sat. Gelme önüme, gelme. Tamam. Biz bir şey gidelim. Var. Yazalım. Oh be. Asit adasına gerek asitlerle dolmuş bir ada. Ben de diyorum niye bu şey olmuyor. Hop, şunu hemen al. Daha bu ada kum alırsak büyük. Büyür büyür büyür. 7 tane kum da var. Neyse şimdi şu kumları bir alayım. Lazım çünkü. Hop. Ah, ne oldu? Şuraları falan kıracağım. Full kır ya. Bir tane odun yüzünden düşmüyor. Ha, sapling. 2 tane. Düştü yani, tamam. Düşüyorlar, tamam. Artık yeter. Şöyle bir yapalım. Şöyle biz de ekelim. Hop. Şu büyümüş hemen. Bunları da satabiliyoruz. Bilmem ne yapsak. Videoyu bitirsek. Aynen. Video bitirelim arkadaşlar. Render'ın falan zamanı var. Burada karpuzlar var. Daha büyümüyor. Ay, FPS drop'u. Her zaman olan şey bana. Ben şöyle kum. Neyse arkadaşlar. <gasps> Öldüm. <laughs> Neyse, odunumuz da var. Bakın şimdi çok eğlenceli. Bu halimle kazamam kaç dakika? 20 saniye bu.
Hop. Abi görüyorsunuz ben. Ben böyle hiçbir şey yapamam. Midem bulanıyor böyle oynarken. Benim şey nerede? İnek. İnek. İnek kaybettik. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle alan yapacağım, geçiş alanı. Geçiş alanı yapacağım ya. Yoksa alamam. Şöyle biraz geçiş alanı yapacağım. Şunları alacağım. Hop. Şunu da al. Tamam. Şimdi şöyle bir toplayacağız da. Şunu şuraya koyacağız. Şunu bir kır. Tamam. Şöyle. Şurayı da al. Şöyle. Sonra satacağız bunları falan. Çok şekilde olacak. Paramız olacak. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 tane. Şöyle hop. İki tane daha sapling düşmüş. Çat. Sonra şu büyümüş. Hayır. Ekemedim. Ekemedim. Unutuyorum ya. Şunu al. Şuraya ek. Düşerse artık. Bunları da satacağız falan. Onların fiyatlarını da bakarım ben. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Özür dilerim bu arada. Oo, bay bay. Duruyor mu bakayım.